Benim annem şimdi öldü.
Mert. Mert, Mert dur. Hayır.
Otur. Hayır, hayır.
Mert dur.
Otur.
Lütfen otur.
Otur. Ablan anlatsın sana.
Lütfen otur.
Mantıklı sebepleri vardır Mert.
Lütfen. Mert.
Mert bir otur.
Haklısın. Haklısın. Ben sormadan sen söyle. Hadi anlat, bekliyorum. Hadi konuş. Bunu bana niye yaptın?
Mert.
Bunu bana niye yaptın? Bir şey söyle.
Mert. Mert ben mecbur kaldım. Hiçbir şey senin sandığın gibi değil Mert. Hiçbir şey değil.
İlk defa doğru bir şey söyledi abla. İlk defa doğru bir şey söyledi ya. İlk defa. Çünkü hiçbir şey ama hiçbir şey benim sandığım gibi değilmiş. Ama ben gayet iyi anladım nasıl olduğunu. Eğer ellerimden tutup bu benim çocuğum deseydin hayal ettiğin hayatı yaşayamayacaktın değil mi? Annelik vasfıyla kendini başka bir adama sevdiremeyecektin değil mi? Öyle olmadı mı abla, sen bir şey söyle.
Mert öyle değil. Yemin ederim öyle değil. Bak ben seni doğurduğumda ben çok gençtim. Evli değildik. Oğlum
Bana sakın oğlum deme. Bana sakın oğlum deme. Abla sen biliyorsan sen söyle. Benim babam kim?
Ben bilmiyorum.
Ha?
ben bilmiyorum. Ben gençtim ve bir hata yaptım.
Ben bir gençlik hatasıydım.
Öyle değil. Mert.
Bravo. Bravo. Yılmaz ailesi. Bravo. Bugün ikimiz de birini öldürdük. Ben annemi, sen oğlunu öldürdün. Ben annemi, sen oğlunu öldürdün.
Yazıklar olsun sana. Size yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun.
Mert! Mert!
Mert. Mert nereye gidiyorsun? Mert bekle.
Gizem gelme, git.
Ya bana git diyemezsin. Bekle beni. Gitmiyorum hiçbir yere.
Gizem git.
Ya gitmiyorum, bana bak. Mert. Bağır, çağır, istediğini yap ama beni gönderme. Gidemem. Ben seni yalnız bırakamam ya.
Laftan anlamıyor musun? Ben yalnız kalmak istiyorum. Anlamıyor musun? Git diyorum, git, git.
Gidemem Mert. Çünkü ben seni yalnız bırakamam.
Ama ben yalnız kalmak istiyorum.
Ay.
Olaylar, olaylar.
Mert! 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 Nereye gitti? Nereye gitti? Bana doğruyu söyle. Nereye gitti Mert?
Sen Mert'e doğruları söyledin mi Derya abla? Ama madem benden doğruları duymak istiyorsun söyleyeyim. Benim annem öldü. Ben en azından annemin toprağına sarıldım. O çocuk yıllarca kim bilir kaç kere boş toprağa sarıldı. Hiç düşünmedin mi onu ya?
Gizem.
Nereye gittiğine gelince de ben bilmiyorum hiçbir şey.
Allah kahretsin. Ben çocuğumu kaybettim Asuman. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Tamam, tamam, tamam. Yok, yok bir şey. Ah garip kardeşim benim. Ah bahtsız kardeşim benim. Merak etme gelir. Nereye gidecek zaten? Neydi onların ismi? Gelincikler var ya. Gidecek onların yanında bağırıp çağırıp geri gelecek. Bir rahatlayacak. Merak etme. Ay merak etme. Üzme kendini, üzme. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Gel tamam. Geçti, geçti. Tamam hadi gel. Gelir o geri.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.